Zaten neyle girdiyse bak buradan baktığınız zaman görebilirsiniz. Açalım mı? Bilmiyorum. Getirin, açacak mı? Bilmiyorum. Açmamıza gerek var mı?
Güneş Hanım, büyük geçmiş olsun. Yenimahalle Anaokulu ikinci kez soyuldu.
Teşekkür ederiz. Evet.
Peki olay nasıl e, gelişti? Anlatabilir misiniz?
Olay sabah e, dokuz civarında okuldaki çalışan personelimizin okulu açması, açmaya gelmesiyle öğrenildi. E, ön kapıdan giriş yaparken e, müdür yardımcısının odasının camının açık olduğunu fark ediyor. İçeri girdiğinde kapının kırık olduğunu, e, daha sonra işte diğer sınıfları kontrol ettiğinde bir sınıfın da camından girildiğini dışarıdan ve e, televizyonun çalındığını, ki başka <laughs> şeyler de gitmiş, tekrar çalınmış. Geçen sefer de girmişti. Bu şekilde.
Peki değerli eşya olarak şu ana kadar neleri kaybettiniz bu ikinci soygunda?
Şimdiye kadar e, bu ikinci soygunda mı ilkinde?
Yok, e, birincisi ve ikincisi dahil olmak üzere.
Toplamda e, dört laptop, bir masaüstü, e, projeksiyon aletlerimiz, güvenlik kamera kayıt sistemimiz komple, e, ses sistemimizin bir kısmı, mikrofon kısmı, e, okulda çocukların boyaları hiç kullanılmamış, çocuklar için alınmış olan kullanılmamış boyalar, tamir aletleri, e, televizyon gidenler.
Hı hı.
Hı hı.
Anladım. Peki şunu da açıkçası sormak istiyorum. Hırsızlığın ardından herhangi bir ipucu ele geçirebildiniz mi?
İlkinden sonra parmak izleri alındı. Polisler hani yapılması gereken bütün prosedürü uyguladıklarını söylediler ama bir sonuç çıkmamıştı. Bu sefer biraz daha detaylı e, çalıştıklarını düşünüyoruz. Öyle gözlemledik.
Peki sizce aynı kişiler tarafından mı soygun gerçek?
Muhtemelen aynı kişiler tarafından. Çünkü aynı yöntemle girilmiş ve hani okulu artık çözmüşler. Direkt e, girdikleri yer, araştırdıkları, aldıkları eşyalar hani bilip de çabucak alıp çıkmışlar gibi.
Evet. Peki güvenlik kamera e, sisteminizi iki kez soydular galiba.
Evet. Okulun e, kendine ait olan kamera sistemini götürdüler. Sonra bir yerden biz bağış olarak aldık tekrar. Onu da götürdüler şu anda.
İki olayın arasında kaç gün var?
E, yaklaşık üç hafta.
Üç hafta arayla iki kez soyuldunuz.
Evet.
Anladım. Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.